Saat ikide istiyorsun. Onunla ikimiz kardeşiz. Çok destekliyiz.
Yaz aylarında hepimiz e, parklarda, e, bahçelerde mangal yapmayı seviyoruz. E, tabii nelere dikkat etmeliyiz o konuda e, biraz konuşabiliriz. E, özellikle pro- yüksek proteinli e, et türü gıdalar, daha özellikle de tavuk etinde e, bakterilerin üremesi için sıcak hava oldukça uygun bir ortam oluşturabilir. Bu yüzden etleri uygun koşullarda saklamak, e, işte marinesini yaptıktan sonra uygun koşullarda çok uzun süre sıcak havada kalmayacak şekilde saklamak önemli. Buna dikkat etmediğimiz takdirde e, özellikle tavuk etinde salmonella gibi bazı bakterilerin üremesi için uygun ortam oluşacağından e, gastroenterit vakalarıyla, e, işte besin zehirlenmesi dediğimiz durumlara yol açan başka bakterilerin etkisi e, çoğalmasıyla çeşitli e, enfeksiyonlara e, yol açabilmekte. Buna dikkat etmemiz e, e, mangal sezonunda üzücü günler yaşamamamız için e, bize yardımcı olur. E, aşırı pişmiş, e, ateşle temas ederek pişmiş, üzerinde kömürleşme olmuş etlerin e, beraberinde tükettiğimiz turşu, sucuk gibi salamura besinlerin çok sık tüketilmesi mide ve bağırsak hastalıklarına, mide mukozasının bozulmasına, bağırsaklarda polip gelişimine zamanla, tabii ki bu bir kere yemekle değil, sürekli bu şekilde beslenmekle, özellikle e, uzak doğu ülkelerinde sık gördüğümüz e, atrofik gastrit dediğimiz mide yüzeyinin incelerek tümör gelişimine yatkınlık oluşmasına sebep olabilir. Yine sebze türü besinlerin az tüketilmesi, özellikle e, mangalda pişmiş, aşırı yanmış, e, protein içeren gıdaların tüketilmesi kabızlık gibi çeşitli bağırsak problemlerine de yol açabilmekte. Özellikle mangal yaparken öncelikle etlerin veya işte mangalda kullanacağımız diğer sebzelerin, e, sebzelerin iyi yıkanması, etlerin de uygun koşullarda saklanması önemli. Çünkü sıcak hava bakterilerin birçoğu için, enfeksiyöz bakteriler için çoğalması için uygun ortam oluşturur. Bunun yanında etteki yüksek protein de, özellikle tekrar söylemek istiyorum, tavuk etine bağlı e, bu tür e, enfeksiyöz hastalıkları görebiliyoruz. Etleri uygun koşulda saklamak mangal yapmaya giderken ve e, sebzeleri de mutlaka iyi yıkamak gerekiyor.
Tabii ki hepimiz e, mangal yapacağız. Arada gideceğiz parklara piknik e, yapmaya. Biz de gidiyoruz. Ama e, etlerin özellikle çok yüksek ateşte aşırı yanacak, kömürleşecek şekilde pişirilmemesine dikkat etmek e, iyi olacaktır. Mide bağırsak sisteminin sağlığı için. Mangal esnasında veya işte piknik esnasında sadece proteinli gıdaları almak aslında e, beraberinde düşük düzeyde de olsa karbonhidrat ve sebze tüketmekten e, daha kötü. Çünkü sadece protein içeren bir beslenme e, karaciğerimizi biraz yorar. E, beynin e, çalışması ve diğer organların glukoz, yani kan şekerini yeterli seviyeye taşımak, glukoz ihtiyacını sağlamak için bu kez karaciğer proteinleri parçalayarak onlardan şeker elde etmeye yönelecektir. Ee, uygun miktarda, çok aşırıya kaçmadan e, beslenmek de yine önemli. Çünkü özellikle hızlı yiyorsak yeterince çiğnemeden bu gıdalar midede e, sindirilmesi, içerisine asitin nüfuz etmesi daha zor olacağından mide çok daha fazla asit sağla, salgılamaya uğraşacak, e, yönelecektir gıdaları sindirmek için. Bu, bu da tabii fazla asit mide ülserleri, gastrit gibi e, durumların mide mukozasının tahrişine sebep olacaktır. E, beraberinde mutlaka bir miktar sebze ve tatlılarla birlikte gerekirse e, tüketmek daha faydalı olacaktır. Sağlığımızı korumak için.
Şey üretiyor, onu ben de duy- duyarım. Efendim aslanım.
Neydi? Bu abi yanıyor ya. Yanınca kanser neden oluyormuş.
Şey alev alev. İyi tamam ben göndereyim Asya. Saat ikide istiyorsun.